Bildiğiniz gibi Naruto serisinde bulunan çok fazla klan var. Bu klanlar üyesi olduğu kişilere kan bağı aracılığıyla çok fazla güç verebiliyorlar. Kendi çakra doğalarından tut, Kekkei Genkai'lere, onlardan tut, Dojutsu'lara kadar bir sürü özellik barındıran klanlar da var. Peki Naruto evreninde bulunan bu kadar çok klanın içerisinde en güçlü klanın hangisi olduğunu daha önce hiç merak etmiş miydiniz? Aslında Naruto evreninde bildiğiniz gibi tek kişinin bile taşıdığı bir sürü klan var. Mesela Hashirama'nın bulunduğu Senju klanı gibi. Tabii ki klanda sadece Hashirama yok, Tobirama var, Tsunade var. Fakat bunları bir kenara bırakacağım. Çünkü o klanda en fazla 4-5 tane o kadar güçlü insan vardır ve klanın kendisine verdiği çok bir özellik yok. Otsutsuki'leri bir kenara bırakacak olursak en güçlü klan büyük bir ihtimalle Uchiha klanı olur. Hem çakra doğası olarak alev elementini vermesi hem de dojutsu olarak Sharingan'ı vermesi burada çok üst bir seviyeye koyuyor. Ve bunun yanında savaş strateji ve taijutsu olarak da üst seviye bir klan olması bence en iyi klan olmasına hak kazandırıyor. Zaten bunlar en temel halleri, daha Mangekyo, Eternal Mangekyo Sharingan'ı saymıyorum bile. Ki bir zaten Eternal Mangekyo Sharingan'a sahip olsa çok üst bir seviyeye çıkıyor. Örnek olarak Madara, Sasuke Uchiha falan verilebilir. Bu nedenlere bağlı olarak ben Uchiha klanını birinci sıraya koyuyorum. Evet, videom bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olmayı unutmayın.